Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Escraft'tayız. Uzun zamandır yoktum, taşınmaydı, okuldu falandı. O yüzden onlarla meşgulüm birazcık. Ama geri döneceğim arkadaşlar. Videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz sizinle birlikte. Eğer eğlence geçecek arkadaşlar. Çok eğlenceli geçeceğine inanıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu kanala bir abone olun. Bir de like atın arkadaşlar. Çok memnun olurum. Çok memnun olurum arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bu seri çok güzel olacak arkadaşlar. Hemen, hemen, hemen şuradan. Arkadaşlar bayağı bir yoğundum. Ama videolar ara ara gelecektir. Nedeni şu, bazen işim çıkıyor. Video çekemiyorum, o yüzden öyle oluyor. Arada oluyor. Cumartesi pazar olur. Belki o günler çekebilirim sadece. Ama sizden bu videoya bir like istiyorum. Yoksa devamı gelecek arkadaşlar. Like atarsanız. Şimdi önce bir basalım. Hemen şundan. Evet. Sonra da biraz hemen şöyle crafting table. Hemen şuradan bir kazma yapalım. Kazma yapalım. Tahta balta yapalım. Önce bir hemen şuradan hemen taş kazalım ki hemen gelişelim ki hemen sizin arkadaşlar daha önceden de söylemiştim arkadaşlar. Hemen taşlarımızı toplayalım, fırın yapacağız. Sonra taş balta yapacağız. Taş kazma yapacağız. Bayağıdır oynamıyorum Minecraft zaten. Ya da Escraft. Escraft güzel bir oyun aslında. Ben bunu ilk başladığım zamanlar çok iyiydi. Sonra bu güncellendi. Ondan sonra ben oynayamadım. Arkadaşlarımla oynuyordum. Arkadaşla oynama gitmişti. Sonradan tekrardan güncelleme geldiği için arkadaşlarla oynayabiliyorsunuz. Ama onun için de oturum açman gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel olmuş şu andaki. Bunun hemen crafting table'ın yanına geldik. Hemen şuradan taş kazma ve taş balta. Hemen. Bugün çok iyi gelişeceğiz arkadaşlar. Ama önce bize koyun lazım. Öldürelim. Hemen eti de var. Oh ne güzel. Ver lan etini. <laughs> Ben her zaman iyi oynarım. <laughs> Ne söyleyeceğimi unuttum ya. Bayağıdır oynamıyorum. Bazı şeyleri unutmuşum. O yüzden arkadaşlar bir dakika. Heh. Şimdi olur. Gitmiyor lan. Heh. Şu yere çökmüşsün, pardon. Şuradan bir fırın yapalım. Başka ne yapabiliriz? Bir de şimdi madene mi gitsek acaba? Şuradan bir maden bulalım. Şunu alalım.
Maden bulalım. Maden, maden. Kumlar var. Aa. Ölüyoruz. Nasılsınız? Oo. Nasılsınız lan? Ne diyorsun lan? Anama küfür mü ediyorsun? Düzgün konuş bak. Evet. Devam edelim. Şimdi biz hiç arayalım. Bunlar inekler dursun. Biz daha çiftlik yapacağız. Daha öldürmeyelim ki çiftlik yapalım. Çoğaltalım bunları. Ondan sonra inşallah köy bulurum ha. Aa, şurada bir düz alan var. Oraya belki evimizi yapabiliriz arkadaşlar. Hadi gidelim bir. Koş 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 koş. Şunu creeper zannettim. Belki şuraya evimizi yapabiliriz. <clears throat> Köy mü lan o? Aa, köy bulduk lan. Arkadaşlar artık köyde yaşayabiliriz. Ama şaka yapıyorum. Burada evimi yapacağım. Köy yanımda olacak. Buraya o golem. Ama önden öncesinde köyü biraz bir yağmalayalım. Köye geldiğimiz için ping oluştu şu anda. Durmuyor. Ne var burada? Oo, ekmek. Hemen alalım. Ne haber lan köylü? Lan şey yok. Demirci yeri yok. Demirci evi. Demir evi. <laughs> Yanlış tanıyorum. Dur bakalım. Şu hulunun içinde ya hiçbir şey yok. Çıkamıyorum. Kamera açısı iyi değil. Yeni yükledim ama. Ha, yatak lazım. Yatak al. Hemen. Kardeşim sen burada mı sıkıştın? O zaman çık. Şimdi evler bir dakika. Şu envanterimizi düzenleyelim de. Öncelikle şu eve bir girelim. Burada bir şey yok. Bize demirci evi lazım. Ya argovanı var lan. Aa. Tarlalar ne ara büyümüş lan. Kutular oluşuyor. Şöyle ne var bak. Şu ne? Şunun içinde ne var? Ekmek var. Ağaç var. Fidan var yani. Ağaç fidanı. Şimdi ne yapalım? Golemi mi kessek? Bir tane köylüye vuralım. Lan vuramıyorum. Dur bakalım bir dakika. Kesmek için şöyle yapalım o zaman. Bismillah. Niye vurmadı, dövmedi bizi? He? Dövsene. Oğlum lan bu bizi niye öldürmüyor? Ayarlarda bir sıkıntı mı oluştu? Bir bakalım hemen. Yanlış olmuş. Aa, oha. <laughs> Ne oldu lan öyle? Ananı satayım. Ödüm kopuyor.
Gel lan. Gel. Gel gel. Öleceğim. Ölmemişim. Yemiyorum da. Evet. Şimdi fırın. Hemen şurada. Şimdi bizim şey yapmamız lazım. Artık ev yapmamız lazım. Onun için de ya da bir eve taşınalım, tamam mı? Şu ev iyiymiş. Sevdim. Şimdi buradan mı onun <laughs> Oha lan, bu nasıl bir şuraya yatağımızı yatalım hemen. Hemen diye. Arkadaşlar, burada bir seriyi bitirelim inşallah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Biraz daha beğeni atın. Ondan sonra arkadaşlar videolar gelecek. Şu an birinci bölümünün serinin birinci bölümüne başladık. Eğer daha çok daha like, daha abone gelirse daha çok videolar gelecek sizlerle birlikte. Ama tabii meşgul olduğum ve boş yoğun olduğum zamanlar olursa video çekemeyeceğim arkadaşlar. Sadece cumartesi pazar çekebilirim inşallah. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar. Sizleri çok severim, hoşça kalın.